Sepaş Enerji Buluşmaları.
Sepaş Enerji Buluşmaları'nın bu bölümünde bir hizmet olarak enerjiden ve amacı olan şirketlerden bahsedeceğiz. Konuğum Deloitte Türkiye Danışmanlık Hizmetleri ortaklarından Elif Düşmez Tek.
Sepaş Enerji Buluşmaları.
Elif Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Tüketiciler günümüzde bir şirketten ürün ve hizmet beklemenin yanı sıra bir amacı da olmasını bekliyorlar. Bu yüzden de biz iş dünyası olarak amacı daha çok konuşur olduk. Bir şirketin amacı olması demek ne demek?
Amaç bir şirketin varoluş sebebi. Peki şirketler neden var olur diye baktığımızda sanıyorum hepimizin hızlı bir şekilde vereceği cevap şirketlerin kar elde etmesi olacaktır. Gerçekten de Amerikalı ünlü ekonomist Milton Friedman şöyle diyor, şirketlerin sosyal sorumluluğudur kar elde etmek. Demek ki işin içerisinde kar elde etmek var. Fakat bu bakış açısı, yani kısa vadeli kâra odaklılık zaman içerisinde çok değişti ve evrildi. Artık şirketlerin kendi içlerinde bulundukları ortamda, ekosistemde paydaşlarına nasıl bir değer kattığı da çok önemli hale gelmeye başladı. Şirketlerin insanların ve dünyanın problemlerine çözüm geliştiriyor olması gerekiyor. Fakat bu çözümü geliştirirken karlı olmaları da bunun ayrılmaz bir bütünü, bir parçası. Eski bakış açısı olan kar veya amaç, yani kar varsa amaç yoktur, amaç varsa kar yoktur bakış açısı artık günümüzde kar için amaç bakış açısına evrilmiş durumda.
Bahsettiğiniz nedenlerden dolayı amaç odaklılık şirketler için son yıllarda önemini hayli artıran bir kavram. Ama bir de misyon, vizyon var.
Evet.
Amaç odaklı olmanın misyon ve vizyondan farkı nedir?
Vizyon bir şirketin belli bir zaman ölçeği içerisinde nereye gitmek istediğinin tarifi. Amaç şöyle farklılaşıyor. Amacın bir zaman boyutu yok. Yani amacı oluşturduğunuzda onun sürekli olarak geçerli olması gerekiyor. Zaman boyutundan dolayı vizyondan farklılaşıyor. Misyona bakacak olursak da misyon içinde bulunan zaman içerisinde şirketin neler yaptığını tarif eden bir ifade ve daha ölçülebilir bir ifade olması gerekiyor. Halbuki amaç ifadelerine baktığımızda ise daha ilham verici olduğunu görebiliyoruz. Şart değil öyle olması, yani daha tanımlayıcı da olabilir ama daha ilham verici amaç cümleleri görüyoruz.
Bir de amaç cümlesini açıklamak da önemli bir şey, değil mi?
Evet, evet kesinlikle. Çünkü Amacın tüm taraflarca kabul edilip içselleştirilebilmesi gerekiyor. Özellikle de şunu vurgulamak istiyorum. Bütün şirket stratejileriyle örtüşmesi ve bütün hareketlerimize, bütün yaptığımız aksiyonlara, inisiyatiflere yansıyor olması lazım. O yüzden yüksek sesle ifade edilmesi çok önemli oluyor. Mesela Deloitte'un tüm dünya üzerinde geçerli tek bir amacı var. O da iz bırakan etki yaratmak ve biz bunu her zaman liderlerimizden duyuyoruz, biz kendimiz söylüyoruz ve bunu içselleştirerek hareket etmeye çalışıyoruz.
Peki konuyu enerjiye getirecek olursak bir enerji şirketinin amacını belirlerken neleri göz önünde bulundurması gerekir?
En temelde şu soruya cevap vermek gerekiyor. Ben insanlar için ve dünya için hangi meseleleri çözüyorum? Aslında hep odaklanmamız gereken konu bu. Tüm ürün ve hizmetlerimizi tanımlarken. Şimdi ama bir amaç üzerinde çalışmaya başladık diyelim. Nelerin üzerine konumlandırmak lazım? Üç temel katman var. Birincisi şirketin kurumsal stratejileri. Çünkü amacın kurumsal stratejilerle çok iyi örtüştürülmesi, içselleştirilmesi gerekiyor. İkincisi, amaç bizi bugünden geleceğe doğru götüren bir yol çiziyor bize. O yüzden hem içinde bulunduğumuz sektörün hem de bizim etkilendiğimiz veya etkilediğimiz sektörlerin nereye doğru gidiyor olduğunu da çok iyi anlayabilmek, kavrayabilmek gerekiyor. Yani sektörlerin geleceğini çok iyi anlamak gerekiyor. Mesela enerji sektöründe faaliyet gösteren bir şirket için enerjinin geleceğini çok iyi kavramış olmak gerekiyor.
Zaten stratejileri ona göre belirleyeceği için amacına da uygun olacaktır.
Doğru bir... Evet, kesinlikle. Şimdi üçüncü katmana gelelim. O da varoluş sebebimiz, yani bulunduğumuz ekosistem içerisinde tüm paydaşlarımıza nasıl değer katacağımız. O yüzden amacı oluştururken mutlaka müşterilerimizin, çalışanlarımızın, içinde bulunduğumuz toplumun ihtiyaçlarını anlayabilmemiz ve bizim oraya sunacağımız çözümleri çok iyi tarif edebilmemiz gerekiyor. Bu üç katmanı çok iyi örtüştürmek lazım. Şimdi Türkiye'nin önde gelen beyaz eşya üreticilerinden birinin Afrika'da bir buzdolabı üretim tesisi var. Şimdi Afrika'nın birçok yerinde elektriğin henüz olmadığını düşündüğümüzde ilk olarak belki çok anlamlı bir adım gibi gelmeyebilir. Ama aksine bu üretilen buzdolaplarının içerisine entegre güneş panelleri koyuluyor ve böylece bir taraftan bu şirket için yeni ve iyi bir pazar ortaya çıkıyor. Yani karlılık korunmuş oluyor. Diğer taraftansa o toplumun sağlığına, evet ihtiyacına ve sağlığına çok büyük katkı sağlanmış oluyor.
İhtiyacına belki.
İşte amaç tam da bu tür ürün ve çözümler geliştirmek. Enerji sektörü şirketlerinin ki özellikle elektrik dağıtım ve perakende satış şirketlerinin biliyorsunuz ki çok fazla sayıda kişiye erişimi var.
Tabii.
Mesela Sepaş özelinde düşünecek olursak yaklaşık 2 milyonluk bir abone sayısıyla eminim bunun çok daha fazla katında kişiye erişme imkanı olabiliyor.
Tabii. Peki elektrik hizmetine bakacak olursak, elektrik hizmeti için tüketiciler bugün her şey dahil bir pakete aslında bir ödeme yapıyorlar ve ödemeyi yaparken bir taraftan hizmeti de almaya devam ediyorlar. Dolayısıyla şirketler içinde farklılaşmanın hayli zor olduğu bir sektör.
Evet, evet,
Burada amacını oluşturmuş olmak o şirkete ne fayda sağlar?
evet. Çok güzel bir soru çünkü şöyle bakabiliriz konuya. Nihayetinde sunduğumuz ürün olarak baktığımızda elektrik tedarik ediyoruz ve herkesin asıl meselesi en ekonomik şekilde ve kaliteli bir şekilde elektriği tedarik edebilmek. Eğer bir şirket hakikaten bütün o saydığım işte stratejik yönelimleri, gelecek trendleri ve içinde bulunduğu ekosisteme ne tür değer katabileceğiyle ilgili iyi düşünülmüş bir amacı varsa o artık bir kuzey yıldızı oluyor. Şirketin pusulası haline geliyor. Neden bu çok önemli? Çünkü şu anda biliyorsunuz muazzam bir belirsizlik ortamı içindeyiz. Daha önce buna muazzam bir değişim dönüşüm diyordum. Hakikaten onun getirdiği de bir şey vardı, nasıl diyeyim, öngörülemezlik vardı ama şimdi bazı riskler de hayatımıza girdi. Pandemiden önce Dünya Ekonomik Forumu risk algısı anketinde pandemiyle ilgili herhangi bir risk unsuru yoktu.
Evet.
Ki dünyada hani gerçekten referans alabileceğiniz önemli çalışmalardan bir tanesi. Benzer şekilde 2021 çalışmasında en ön plana çıkan risk unsurları arasında savaş yok mesela. Evet. Ama biz bunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Hatta enerji şirketlerini düşünün, ne kadar çok etkilendiler değil mi savaş ortamından? Demek ki biz sürekli olarak değişen, belirsiz bir ortamın içinde faaliyet gösteriyoruz. Ne kadar zor değil mi şirketlerin kendisine bir yol belirlemesi ve orada güvenli ve emin bir şekilde gidebilmesi. Ama doğru belirlenmiş bir amaç işte orada kuzey yıldızı görevini görüyor ve şirketlerin
Yoldan sapmamasını belki.
evet yoldan çıkmamasını sağlıyor, doğru yolda ilerlemesini sağlıyor. Çünkü amacı daha önce ifade ettiğim gibi stratejilerle örtüştürürseniz günlük yaşantınızın, yani şirketin günlük işleyişinin bir parçası haline getirmiş oluyorsunuz. O olumluluk şirketin aslında kendisi için ve çevresi paydaşları için belirlediği bir şey, onu doğru yolda ilerlerken tüm çevresine de olumlu etkiler getirmiş oluyor.
Aslında amaç odaklı bir şirket olmak ve bunu konuşmak çok derin bir konu. Biz biraz böyle girişini yapmış olduk.
Çok doğru.
İlgilenenler de detaylı bilgilere ulaşabilirler. Sizin de bu yönde çalışmalarınız ve konuşmalarınız var.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum ben katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu. Çok sağ olun.
Bu bölümde amaç odaklılığın şirketler ve paydaşları için öneminden bahsettik. Diğer bölümlerimizi de tüm dijital platformlar ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Sepaş Enerji Buluşmaları.